Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bu dersimizde dik üçgende trigonometrik oranları anlatacağız. Ee, bu bizim için yine önemli bir konu. Ee, iyi dinleyelim. Şimdi burada önce açımız bu arkadaşlar. Karşısında, tam karşısında karşı dik kenar diyeceğiz. Yanındakine komşu, doksanın karşısı hepimiz biliyoruz, hipotenüs. Ee, ve tanjant, tanjant x diyeceğiz arkadaşlar. Ee, karşı bölü komşu. Şimdi buradaki sorun şu. Ee, karıştırılıyor genelde bu. Karşı komşu, komşu karşı. Biz bunu karıştırmamak için e, yapmamız gereken şey şu. Tanıyorum kimi? Karşı komşuyu. Bakın, tanıyorum karşı komşuyu. Böyle kafamızda tutabiliriz. Tanıyorum karşı komşuyu. Yani tanjant x karşı bölü komşu. Kotanjant x arkadaşlar yer değişmiş hali. E, komşu bölü e, karşı diyeceğiz. E, kosinüs x yine komşuyla ko komşu, komşu, ko, kot, komşu. Yine komşuyla devam edeceğiz. Ama ne kaldı? Hipotenüs. Komşu bölü hipotenüs. Ee, sinüs x'i de arkadaşlar karşı, karşı bölü hipotenüs şeklinde yazacağız. Yani burada e, kilit nokta arkadaşlar, kırılacak kilit nokta şu. Tanıyorum. Tanıyorum. Kime? Karşı komşuyu. Yani burada neyin ne oranı olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu üçgeni görüyoruz. Aynı şekilde buradaki e, cos x'i lazım. Cos x'i hesaplayacağız. Cos x neydi? Komşu bölü hipotenüs. Arkadaşlar e, üç dört buranın beş olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi x'in karşısı burası. O zaman komşu doğal olarak burası. Yani karıştırmıyoruz. Karşısındakine karşı, yanındakine komşu. Buraya da hip diyoruz. Ve kosinüs komşu bölü hipotenüs. Buyurun. Şimdi arkadaşlar tanjant x'i arıyorum. Tanıyorum neyi? Karşı komşuyu. Karşı bölü komşu. Yani karşı üç, komşu dört, üç bölü dört. Şimdi çarpıyorum. dört bölü beş çarpı üç bölü dört. Arkadaşlar önce bir sadeleştirelim. üç bölü beş. Bu şekilde hesaplıyorum. Evet arkadaşlar, bu örnekte şöyle yapalım. Mesela şu açının sinüsü isteniyor. Ama dikkat ederseniz o açıyla şu bilgilerin alakası yok. Alakayı biz kendimiz kuracağız. Nasıl? Bakın alfa doksan, o zaman şurası doksan eksi alfa. Beta diyecektim ama yani anlamanız için şurayı şöyle doksan yapıyorum. doksan eksi alfa doksan, otomatikman buraya alfa kalıyor. Yani alfa doksan eksi alfa doksan eksi alfa alfa, otomatikman burayla buranın aynı olduğunu görebiliyoruz. Neden taşımış olabilirim? Çünkü bu üçgendeki değerler belli olduğu için sinüsü yazmak kolay. Sinüs neydi? Karşı bölü, bakın bunun karşısı bölü hipotenüs. Yani üç bölü dört. Olay bu. Evet.
Gençler bu soruyu çözmek istiyorum şimdi. Dikkat edin. E, kotanjant, bu açının kotanjantını alacağım. Yalnız bu açının kotanjantını almak istiyorum. Fakat ortada bir dik üçgen yok. Arkadaşlar sorun yok. Dik üçgen yok ama biz kendimiz geometri bilgisiyle birazcık bunu e, oluşturabiliriz. Nasıl hocam? Bakın arkadaşlar, ikizkenar üçgende tabana indirdiğiniz dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Taban on iki birim, altı altı ayrılacak. Demek ki burası altı birim. Doğal olarak burası da altı birim. Buraya ne kaldı? iki birim. Arkadaşlar on, altı, altı, sekiz, on. Demek ki burası da sekiz birim. Ha, şu üçgeni çiziyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Kotanjantı yazıyorum. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşıydı. Komşu karşı. Komşu bölü karşı. Yani iki bölü sekiz. Bu da ne yaptı arkadaşlar? bir bölü dört. Bu şekilde çözüyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyu incelemenizi istiyorum. Mesela burada doksan derece, doksan derece alfa, B H'ın alfa cinsinden eşiti nedir diyor mesela. B H istiyor, şurayı istiyor. Bir de B C üç vermiş. Alaka şu anda görünmüyor. Bakın bu tarz sorularda işin esprisi şu. Ee, önce şuradaki uzunluğunu bulacağız. Nedenini az sonra anlayacaksınız. Peki burası komşu, alfanın komşusu, burası hipotenüs. Yani komşu bölü hipotenüsü kullanmam lazım. O zaman cos alfa, e, buraya a diyelim. A bölü üç. O zaman arkadaşlar a eşittir üç çarpı e, cos alfa. Burayı bulduk. Şimdi bizden şurayı istiyor. Unutmayın. Burayı istiyor. Buraya da y diyelim. Ee, ve şu tarayacağım dik üçgene bakmanızı istiyorum. Bu çok önemli bir soru. Üniversite sınavında da gelebilir. Dikkat edin. Ee, çok iyi kavramaya çalışın arkadaşlar. Ee, burada bu üçgende bunu ve bunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Komşu hipotenüs. Yani yine kosinüs. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs ki az önce bulmuştuk arkadaşlar. üç kos alfa. Ha, y'yi arıyorduk zaten. Y'yi çekiyoruz. İçler dışlar çarpımı üç çarpı kos kare alfa. Şıklardan gidip bunu işaretliyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, bu soruyu inceleyelim şimdi. Dikkat edin. A B C üçgen demiş. Fakat ortada bir üçgen yok. Hemen ne yapalım? A B C üçgenini çizelim. A B C üçgeni çizdik. A B
Gelmeyecek akşam annesinin haberi.
A B A C eşit demiş. Eşit dediğini yazdık. on üç birim. Ondan sonra tanjant A. Şu açının tanjantını vermiş bakın arkadaşlar. Başka bir bilgi yok. Peki ne yapacağız?
Ne dedik? Açı var ama tanjantı var ama doksan yok. Arkadaşlar hiç sorun değil. O doksanı kendimiz çizebiliriz artık. Peki. Tanjant karşı komşuydu. Burası beş, burası on iki, beş, on iki, on üç sağladı. Süper. O zaman şurası arkadaşlar bir birim düştü. Bu da tamam. Ee, B C uzunluğunu istiyor. Şurayı istiyor bizden. Ee, gördüğünüz gibi beş birim, bir birim, x birim. Pisagor x kare eşittir beşin karesi yirmi beş, birin karesi bir, x kare eşittir yirmi altı. Heh, kare kökünü aldık. Kök yirmi altı. Olay bitti.